Birinci soru, her sene soru yazmak zor oluyor mu? Biz eminiz ki çok zor oluyordur demiş. Siz ne düşünüyorsunuz?
Yani şöyle, soru sormak bence gerçekten zor. Hele ki bu ölçme değerlendirmeye uygun bir şekilde soracaksan bu soruyu, sadece soru değil, verdiğin şıklar da çok önemli. Yani ben oturup ciddi bir mesai harcıyorum bu soruları hazırlayabilmek adına. Bu bilinsin. Öyle tutup da bir yerlerden kopyalanıp oraya yapıştırılan sorular değil bunlar. Oturup üstünde vakit harcadığımız ve emek verdiğimiz sorular. Birçoğu, hepsi değil. Tabii ki bazen insan kolaya kaçıyor, bir yerden okuyup da etkilendiği soruyu azıcık değiştirip de sorduğu da oluyor ama genellikle oturup bunu kendimiz hazırlıyoruz.
Yani hocam aslında ufak bir matematikle böyle her sınava 20 soru yazsanız bence 5 yıla size çıkmış soru koymaya başlarsınız.
Ya zaten bunun sonu böyle. Şimdi ben yeniyim neticede. Şurada 1,5-2 senem var. 2 senem yaklaşık, ne diyelim. Dediğin gibi 3-4 sene daha soru yazarsam herhalde artık ben de bıkıp da tekrara dönmeye veya yeni bir şey bulamamaya başlarım yani.
Ya da
Zaten şöyle oluyor. Tutup da mesela işte musculus deltoideus'un sinirini soracaksın, örnek veriyorum. Nasıl sorabilirsin bunu? Musculus deltoideus'un siniri hangisidir diye sorabilirsin. İşte üst ekstremitede 0-15 dereceyi, pardon 15-90 diyelim. Düzelteyim şimdi, yanlış bilgi vermeyeyim burada. 15-90 işte abduksiyonu yaptıran kasın siniri diye sorarsın. Hani bir iki bir şey eklersin. Yani şöyle değil de şöyle tutarsın. Bir şey fark etmiyor yani.